Dünyanın birçok ülkesinde cinsel ilişki ve korunma yöntemleri hala tam olarak bilinmiyor. İstenmeyen gebeliklerden kaçınmak ve cinsel yolla bulaşan hastalıkların kişiden kişiye geçmemesi adına korunmak son derece önemli. Bazı cinsel yolla bulaşan hastalıklar kolaylıkla tedavi edilebiliyor olsa da kimi hastalık insanların hayatına mal olabiliyor. Bunlardan biri de bel soğukluğu. Yıllardır bilinen ve toplum sağlığına tehdit unsuru olan bel soğukluğunun etkeninin belirlenmesi, hastalığın tanı ve tedavisinde önemli adımlar keşfedilmesine olanak sağlamıştır. Bel soğukluğu nedir? Bel soğukluğu ya da diğer adıyla gonore hem kadınları hem de erkekleri etkileyen bakteriyel enfeksiyon hastalığıdır. Cinsel yolla bulaşan hastalıklar arasında yer alan bel soğukluğu özellikle rektum, boğaz, konjüktiva ve üretrayı etkiler. Kadınlarda bunlara ek olarak rahim ağzı, skene bezleri, vulva ve tüplerin tutulumu da görülebilir. Bel soğukluğu neden olur? Bel soğukluğu hastalığının nedeni Neisseria gonorrhoeae olarak adlandırılan bir bakteri çeşididir. Bu bakterinin bulaştığı kişi sağlıklı partnerine cinsel ilişki sırasında bakteriyi enfekte edebilir. Bakterinin ve hastalığın yayılımı bu şekilde meydana gelir. Ayrıca Neisseria ile enfekte hamile kadınların bebeklerine de doğum esnasında bulaşabilir. Bebeklerde gonore özellikle göz ile ilgili sorunlara sebep olabilir. Bel soğukluğu hastalığına yakalanma açısından 25 yaşından küçük cinsel olarak aktif kadınlar ve partnerleri risk altına girer. Hastalık kapma riskini arttıran diğer koşullar, yeni bir partnerle cinsel temasın olması, başka partneri olan kişilerle cinsel ilişkide bulunma, birden fazla kişiyle cinsel ilişkide bulunma, daha önce bel soğukluğu veya başka bir cinsel yolla bulaşan hastalık geçirme olarak sıralanabilir. Bel soğukluğu belirtileri nelerdir? Bel soğukluğu semptomları bakteri vücuda girdikten sonra yaklaşık 2 ila 14 gün arasında ortaya çıkmaktadır. Ancak bakteriyle enfekte olan kişilerin pek çoğunda hiçbir belirti görülmez. Belirti göstermeyen ancak bakteriyle enfekte kişilere asemptomatik taşıyıcı olarak isim verilir. Semptom göstermemelerine rağmen hastalığı partnerlerine bulaştırabilirler. Erkeklerde bel soğukluğu ile birlikte ortaya çıkan semptomlar nelerdir? Erkeklerde belirtilerin ortaya çıkması birkaç haftayı bulabilir. Bazı erkeklerde hiçbir belirti görülmemekle beraber semptom olan hastalar bulaştan bir hafta sonra bazı değişikliklerin farkına varabiliyor. Erkeklerde idrar yaparken ağrı ya da yanma hissi, penisten beyaz, sarı ya da yeşil renkte irin benzeri akıntı, penis ucunda şişlik ve kızarıklık, testislerde şişlik ve ağrı. Kadınlarda bel soğukluğu ile beraber görülen belirtiler nelerdir? Kadınlarda bel soğukluğu belirtileri her zaman görülmeyebiliyor. Kadınlarda semptomlar genellikle hafif meydana gelir ve diğer vajinal enfeksiyonların belirtileri ile benzerlik etkiler taşır. Erkeklerde daha tipik bir klinik tablo oluşmasına neden olan bel soğukluğunu kadınlarda ayırt etmek daha güçtür. Kadınlarda sık görülen gonore belirtileri: artmış vajinal pürülan akıntı, ağrılı idrar yapma, vulvada yanma ve kızarıklık, ağrılı adet görme, idrar yaparken ağrı veya yanma hissi, adet dönemleri dışında vajinal kanama, cinsel ilişki sırasında ağrı, karın alt bölgesinde ağrı. Bel soğukluğu teşhisi nasıl konulur? Bel soğukluğu teşhisi koymada kullanılan çeşitli yollar bulunuyor. Üretranın ve rahim ağzının enfekte olduğu durumlarda idrar testi teşhise çıkabiliyor. İdrarda hastalığa sebep olan bakteri varlığının gösterilmesiyle teşhis konulabiliyor. Teşhis için kullanılabilecek diğer bir yol hastalığın görüldüğü dokulardan sürüntü alınması. Boğaz, rektum, vajina ya da üretradan alınan sürüntü örneği laboratuvarda incelenmeye alınır. Mikroskop altında bakterinin görülmesiyle hastalık teşhisi kesin hal alır. Bu yöntem erkek hastalarda daha ektopik bir teşhise sebep olur.